Herkese merhabalar sevgili YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ee, şöyle güzel bir fincan hediye aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. En gözde yorumcum yazıyor. Evet, ben sizin en gözde yorumcunuzum. Ee, yollayan arkadaşım da zaten danışanımdı. Çok teşekkür etmekteyim. Evet, e, güzel bir kahve falı bakacağım sizler için. Biraz rahatsızdım, o yüzden falınıza bakamadım arkadaşlar. Bireysel olanlara da çok fazla dönüş sağlayamadım. E, serumlarla ne yazık ki durabiliyorum. Ben de salgından yararlandım büyük ihtimalle. Sabahleyin serum vuruldum. Ee, şimdi de video çekmek istedim sizlere. Hastalık, e, nereye kadar hastalık? Devamlı hasta mı olacağız? Yani hastaysak da işimizi gücümüzü halletmemiz gerekiyor. O yüzden e, video çekeyim dedim. Şimdi sizler güzel böyle dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekleriniz olsun. Ve ben fincanı açtığım andan itibaren her şeyi sizlerle paylaşacağım. E, diyelim o zaman falı dinleyen arkadaşım, bu fal senin için, bireysel gibi al ve kabul et. Ee, tabii ki de kolektife niyet alıyorum. Ama bireysel tadında bir açılım olacak tabii ki. Ee, e hadi başlayalım o zaman. Sizler dileklerinizde bulunun. Neyse haliniz, o çıksın falınız. Baya yapışmış istekleriniz var. Çok fazla dilekleriniz var. İnşallah hepsi teker teker gerçekleşir ve ben sizlere vesile olmuş olurum. Gördüğünüz gibi açar açmaz dört parça emanet. Bakın bir, iki, üç, dört. dört parça emanet e, hanenizin içerisine girecek sevgili dostlarım. Beklediğiniz dört parça emanetiniz var ve bu emanet gelecek mi gelmeyecek mi sürüncemeye doğru e, devam etmiş. Ama ben bunların size gelebileceğini net bir şekilde söylemek istiyorum. E, beklediğiniz bir para ya da bir e, arsa diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet, şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız. Yine göz var üzerinizde arkadaşlar. Kimin ki bu göz? Bu göz kime aitse bir harf alalım ya da bir yüz ifadesi çıksın diyelim. Şöyle göstereyim. Yani gözleri birbirinden uzak olan bir insan bu arkadaşlar. Bastım ve T harfi, E harfi yanında da çıktı bu insanın. Yüzü böyle biraz genişlemesine gelen esmer bir insanın. E, hani böyle kurbağa göz şekli olur ya, biraz dışarıya dönük, e, dışarıya böyle fırlak olur kimi insanların gözü. E, aynen de o şekilde görünüyor. E, o insanın gözüymüş. Bakın ben parmak bastım gördüğünüz gibi ve orada çıkan oydu.
Evet, başlayalım o halde. Hepinizin, tümünüzün hayrına olsun. Şimdi arkadaşlar çok fazla konuşan var. Aşırı derecede konuşanlar var. Ee, ve bu konuşanlar da hani şey derler bilir misiniz? Bilgisi yok ama konuşuyor. Dili olan konuşuyor, ağzı olan konuşuyor. Zaten dilin kemiği yok. Ağzından çıkanı bazı insanlar kulağa duymuyor. Ve bu yüzden de bir tartışma, bir huzursuzluk ve aranıza giren e, insanlar ne yazık ki olabiliyor. Ve bu insanları siz takmamanız gerekiyor. Neden? Çünkü sizin hayat kalitenizi düşürmeye çalışan insan bunlar. Hani bu insanları gerçekten e, kafaya takmazsanız gerçek anlamda siz yüceleceksiniz, siz yükseleceksiniz. Onlar sizin yükselmenizden korkan insanlar. Resmen karşınıza geçmişler ve yükselecek mi acaba gibilerinden bekliyorlar. Dinliyorlar ve bekliyorlar. Net yani. Büyükçe bir kalp çıkmış ve bu kalp aslına bakarsanız e, ikinizin arasında fakat e, çoğu insanın da katıldığı bir kalp. Yani e, ilişki sizin ama karışan çok fazla insan olduğunu görebildim. Yani atıyorum üçüncü şahıslar, dördüncü şahıslar, beşinci şahıslar gerekirse bu ilişkiye, bu evliliğe çok fazla karışıyorlar. Siz eşinizle aslında çok mutlusunuz ama etraftaki insanların dili ne yazık ki çok uzun. Haddi olmayan şeylere karışan insanlar var ve bu insanları kesmeniz gerekiyor. Yani bu insanların önünü kesin ki sizlere daha fazla e, karışmasınlar ve bu ilişkiyi de daha fazla bulandırmasınlar. Eşinize zaman ayırın. Bu aralar eşinize ve sevdiğinize, illaki eş değil, sevdiğinize zaman ayırın bu aralar. Çünkü o ilgisiz kalmış gibi görünüyor. Evet, siz yeterince ilgiyi verdiğinizi düşünüyorsunuz ama herkesin ilgi anlayışı çok farklıdır. Ee, şu aralar sanki biraz soğuk davranıyormuş gibi kendisi de size. Neden? Çünkü ilgisiz kaldığı için. Bir ayrılık gözlemledim ben burada ve bu ayrılık aslında neden olduğunu anlamamışsınız. Allah Allah diyorsunuz. Daha dün konuştuk, bugün ayrıldık. Misal veriyorum. Ee, güzel giden bir ilişki birdenbire sekteye uğradı ve bitti. Acaba benim beğenmedi ya da e, başkasını mı buldu kendine gibilerinden çok fazla kendi kendinize böyle alıp veriyorsunuz, alıp veriyorsunuz. Bir sürü içinizden konuşmalarınız var. Çok fazla böyle e, umursamıyor gibi görünüyorsunuz ama başınızı yastığa koyduğunuz andan itibaren kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Sıkıntılarınızla baş başa kalıyorsunuz ve çok fazla irdeliyorsunuz. Ben size söyleyeyim neden gittiğini. Ee, Size bir gelecek vaat edebilir mi acaba? Kendisi bunu düşünmüş. Ee, kendime güvenmiyorum diyor. Kendime güvenmiyorum ve özgüvenim biraz düştü benim bu aralar diyor. Ee, çok net bir şekilde evet, eskiden evliliğe hazır olan, eskiden ciddiye götürmek isteyen kişi e, ilişkiyi şu aralar ben evliliğe hazır değilim herhalde diyor. Ve bu ilişkiyi daha fazla uzatmadan, canınızı daha fazla yakmadan e, yarı yolda bırakmış. Ama, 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 aması var tabii ki. Arkadaşlar bu insan geri dönüşünü yapacak. İkili vadeler arasında bir geri dönüş yapacak. Ee, ve ben bu insanın gerçekten geri dönüş yapabileceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü avuçlarını açmış, e, biraz cesaret diliyor. Biraz e, eskiye dönük bazı şeyleri düşünüyor ve anılar devamlı aklına geliyor. Velhasıl kelam, bu insan e, gittiği için çok pişman, sizi yalnız bıraktığı için çok pişman. Çünkü düşünün ki e, siz ona çok fazla değer vermişsiniz. Çok emek harcamışsınız. Sanki bir anne gibi ya da bir baba gibi e, onu koruyup kollamışsınız. Zor zamanlarında yanında bulunmuşsunuz ve o bu şekilde yapınca ne kendi vicdanı rahat etmiş ne de sizin vicdanınız. Bu insan dönecek, merak etmeyin. Ve geldiği zaman da tekrardan gitmeyecek, uzun soluklu bir ilişki görünüyor. İş yerinizde biraz sıkıntıların olduğunu görebilmekteyim. Siz bu işten sıkıldınız mı acaba? Ya da şöyle sorayım. Siz iş yerindeki insanların ketumluğundan mı sıkıldınız? Arkadaşlar, e, bu iş yerinizde aslında işinizi seviyorsunuz. Ama insanlar çok sıkıcı, çok bunaltıcı, beni çok sinir ediyor, işte e, hiçbir şeyden anlamıyorlar. Bir çalışma ortamı yok zaten bir kere diyorsanız bu iş değişecek. Yeni bir iş görünüyor, tertemiz bir iş görünüyor, masa başı bir iş görünüyor. Bir erkek tarafından hani böyle kaydırılma derler ya, başka bir işe kayacaksınız. Ee, bir erkek tarafından güzel bir nasip, e, işle alakalı bir nasip geliyor artık ve bu nasibi çok güzel değerlendireceksiniz. Maddiyatla alakalı akış başlıyor artık, bereket başlıyor sevgili YouTube ailem. Ee, bir adak çıkmış ve bu adağı yerine getireceksiniz. Tertemiz ve ferahlı bir adak diyebilirim. Çok fazla istedikleriniz var. Bakın şimdi. Ee, bir anahtar çıkmış. Anahtarın etrafında bir mum çıkmış ve o mumun tam yanında ise güzel mi güzel bir e, koç çıkmış. Yani bir adak var sevgili YouTube ailem. Adak var. Rüyanızda ne gördünüz bilmiyorum. Ben bunu net görüyorum aslında. Ee, rüyanızda bir şeyler görmüşsünüz. Siz saklıyorsunuz bu rüyayı. Ee, gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Aksakallı bir dede mi desem, gelecekle alakalı bir ipucu mu desem, yoksa şunu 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 yapman gerekiyor gibilerinden bir şeyler mi desem.
Ee, bu rüyayı gördünüz ya. Daha sonra eliniz kınayla uyanabilirsiniz. O da rüyayı sakladığınız için kabul olduğunun anlamına gelir. Kına kötü bir şey değildir. Kimileri şeytan kınası diyor, işte cinin kınası diyor. Melek kınasıdır arkadaşlar. Meleklerin kınasıdır. Ben de çok kötü göze geldim arkadaşlar. Gerçekten e, bileğimde benim dövme vardı ya, kızımın ismi. Bakın yandı. Dövmem yandı bildiğiniz. Bakın. Şişti, kabardı. O kadar çok acıyor ki. Dövme patladı bildiğiniz. Bakın ne kadar şiş. Dövmeyi mahvettim yani anlayacağınız. Bir güzel patladı. İyi ki daha fazla yanmadı. Daha fazla yansaydı mürekkep dışarıya çıkarmış. Dövmecim öyle dedi. Cover up yapmak zorunda kalırız dedi. Cover up'a da dayanamayacak bir kapasitem var artık, yeter. Çok fazla dövme her tarafım. O da olmasın. Evet, dilek tutun bakalım. Ben de her şeyi sizlerle <laughs> paylaşıyorum yalnız, farkında mısınız? Çünkü ben e, sizleri yabancı olarak görmüyorum gerçekten. Ay, iki tane dilek var. İki dilek de kabul olacak. Eminim. Allah'ım şundan da parmağım yandı. Ay, parmağım yandı. Evet, bir tarafımız aydınlanmış, bir tarafımız ise kararmış. Ee, kararan kısımda maddi ve manevi sıkıntılarımız var ama yavaş yavaş açılmaya başlamış artık. Bir insanın önünüzde eğilmesini bekliyorsunuz. Yani bu benim hakkım, artık o benim önümde eğilmesi gerekiyor. Çünkü ben ona çok fazla iyilik ettim. Ee, çok fazla maddi ve manevi olarak düştüm onun yüzünden. Ee, o yüzden de artık önümde eğilmesi gerekiyor diyebileceksiniz. Bir insan var resmen ama eğilecek zaten. Göründüğü üzere şöyle göstereyim. Net bir şekilde görünüyor. Ee, sırt sırta dönmüşsünüz bir kişi var ama iki tarafta çok üzgün sırt sırta döndüğünüz için. Aslına bakarsanız bu insanla sırt sırta dönmek istemiyorsunuz. Yani en son kişi bu olabilir. Ama e, bu aralar çok kırılgan günlerinizdesiniz. İkiniz de aynı şekilde. E, kalp kırılmış, kalp kırılmış. E, karşılıklı yapmışsınız bu işlemi. E, birbirinizden özür dilemelisiniz ve barışmalısınız. Özür dilemek her zaman bir erdemdir. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Özür dileyen yükselir, dilemeyen öyle bakar kalır. Ama özür dileyin bence. Yani o da dilesin, siz de dileyin. Evet, e, çok güzel bir at çıkmış. Büyük bir muradınız olacak sevgili YouTube ailem. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde olacak bu. E, çok istediğiniz bir şey var. Resmen muradınız var ve bu murat gerçekleşecek eminim. Şahlanmış artık ikili vadeler arasında. E, bu ayın ikisi olabilir, iki hafta olabilir, iki ay içerisinde olabilir ama olacak. Kısa bir vade.
S harfindeki bir insanın da gelmesini bekliyorsunuz. S harfi, A harfi, Y harfi, E harfi çıkmış. Bu insanın gelmesini bekliyorsunuz. Gelecek, merak etmeyin lütfen. Maddiyatla alakalı bol kazanç, bol bereket net görünüyor. Ekonomik sıkıntılar ayak altına alınmış. Artık güzel bir devir sizin için başlıyor. Parmak basacağım arkadaşlar sizin için en son. Ee, bir de Bir de bir de üst solunum yolları enfeksiyonuna dikkat ediniz. Salgından ötürü demiyorum bunu. Çünkü boğaz çakranızda bir sıkıntı görmekteyim ve yatar pozisyondasınız ve eklem yerlerinize de dikkat edin lütfen. Ee, eklem yerlerinde ve boğaz ağrılarınızı, boğaz çakranızı tıkanmış olarak görebilmekteyim. Hastane ziyaretinde bulunabilirsiniz ama kalıcı bir e, sıkıntı değil kesinlikle olacak bakın. Sular seller gibi olacak. İki tane dilek geçirmişsiniz aklınızdan, bir tanesi daha hızlı olacak. Şimdi ben şuraya güzel bir parmak basacağım. Siz de dileklerinizde bulunun bakalım. bir, iki, üç. Evet, tutun dileğinizi sevgili arkadaşlarım. Allah. Çok büyüksün yarabbim. Evet, benim sevgili YouTube ailem. <laughs> Gözlük takmış bir insan. Bakın şimdi. Bakın. Bir silüet çıktı. Bir erkek silüeti bakın. Gözlüklü bir insan. Burada siz varsınız. Ortada bir e, kaplumbağa çıkmış. F harfinde mi tuttuğunuz insan bilmiyorum. Şöyle söyleyeceğim. Bir de ağaç çıkmış arkadaşlar. Şimdi ilk önce ağacı yorumlayacağım. Ee, bir mirasla alakalı, bir arsayla alakalı, bir gelirle alakalı olan, olan e, tutulmuş olan bir dilek evet kabul olacak bir erkek tarafından. Devam ettiğimde ise bir bebekle alakalı tutulmuş ise bir erkek bebek tekrardan görünüyor. Tertemiz ve ferahlı nur topu gibi böyle elinize alacaksınız Allah nasıl kısmet ederse. İşle alakalı tutan arkadaşlarım var ise arkadaşlar iş konusu tamamdır. E, merak etmeyin, yeni bir hamle yapacaksınız hayatınıza ve sevgili eşle alakalı tutulan bir şey var ise geri dönecek mi? Gördüğünüz gibi geri dönüyor tabii ki bir vadeler arasında. Sevgiyle alıp kabul edin. Arkadaşlar alın kabul edin. Evet. Evet sevgili YouTube ailem, bu çiçekler sizler için e, güzel bir sofra böyle hazırladım sizlere. Güzel bir masa hazırladım sizlere. Sanki karşımdaymışsınız gibi güzel bir şekilde e, bakım yapmak istedim. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Şunu söylemek istiyorum, çok önemli. E, benim adımda, yani benim e, içeriklerimi çalan bazı Instagram'da arkadaşlar görebildim. E, Onları şikayet ettik zaten. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin kişi şikayet etmişler. Benim e, içeriklerimi almış, fotoğraflarını ben yaptım, kimseye ait değildir gibilerinden e, fotoğrafı paylaşmış terbiyesiz bir şekilde.
E, emek hırsızlığı yaparak. Ben de bunları şikayet ettim güzel bir şekilde. Kapattırdım sayfalarını. E, zaten hukuki işlem başlatacağım diye söylemiştim kendisine de. Ama beni dinlemedi. Gördü olanları. E, lütfen en gözde yorumcum yazmaz ise kanmayın. En gözde yorumcum parmaklarımdaki dövmelerden tanımış arkadaşlar sağ olsunlar. Sizler de arkadaşlar öyle bir şey olursa eğer ki lütfen bana belirtin. Ben onların haddini bildiriyorum. Merak etmeyin. Sizleri hiçbir şekilde bulaştırmam. Ben hallediyorum birebir. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri kocaman öpüyorum. Kocaman seviyorum sizleri arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın.